Haftalık Mars Bülteni'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün itibariyle bizden 324 milyon kilometre uzaklıkta bulunan küçük kırmızı kayalık gezegen Mars'ta kaydedilen yeni görüntülere yakından bakıyoruz. Bu videoda izleyeceğiniz Mars manzaraları son bir hafta içinde çekildi. Biliyorsunuz Mars'ta dolaşabilen, araştırma yapabilen ve kameralarla görüntü alıp bunları dünyaya ulaştırabilen iki tane rover yani gezici araç var. Bunlardan en yenisi ve teknolojik olarak daha gelişmiş olanı Azimli Perseverance. Kendisi Mars'ın kuzey yarımküresinde bulunan bir çarpma krateri olan ve gezegende 1 milyar yıldan daha fazla bir süre göl olarak varlığını sürdüren Jezero kraterinde 4 yıldır canlı kalıntısı yani fosil arayışlarını sürdürüyor. Bu hafta kendisini kumanda eden bilim insanları tarafından Westport yani Batı Limanı olarak adlandırılan bir bölgeyi araştırıyor. Bu bölge uydudan bakıldığında da farklı görülen bir alan. Bir tarafı keskin yüzeyli parlak kayalarla, diğer tarafı ise çöl kumlarıyla kaplı bir tepe sırtı. Gördüğünüz gibi keskin bir ayrım var. Burası aynı zamanda Jezero'nun en batıdaki kenarı. Soldaki çöl kumları kil bakımından zengin, sağdaki kayalarsa olivin kristallerinden oluşan kayalarla dolu. Bu iki farklı jeolojik alan oluşumunun kesişimi bilim insanlarının dikkatini oldukça çekmiş görünüyor. Olivin açısından zengin kayaçlar, Mars'ın derinliklerinden gelen erimiş magmanın yukarı doğru itilmesi ve yüzeyin altında soğumasıyla oluşmuş olabilecekleri anlamına gelen müdahaleci bir magmatik birim gibi görünüyor. Eğer durum buysa Westport bize Mars tarihindeki dramatik bir anı gösteriyor olabilir. Sıcak ve erimiş magmanın mevcut kaya oluşumlarına temas ettiği ve onları değiştirip dönüştürdüğü bir yere bakıyor olabiliriz. Bu müdahaleci süreçler dünyada da oldukça yaygın. Yer kabuğunun içindeki kızgın magmanın ısısı, temas metamorfizması adı verilen bir süreçle çevredeki jeolojiyi kökten değiştirebilir. Müdahaleden kaynaklanan ısı yakınlardaki kayaları pişirerek yeni mineraller ve potansiyel olarak mikrobiyal yaşam için yeni ortamlar oluşturur. Tersine müdahaleci kayalar önceden var olan katı kaya oluşumlarıyla karşılaştıklarında hızla soğurlar. Perseverance Westport'ta bu temas noktasındaki kil bakımından zengin kayaçların pişmiş, olivin içeren kayaçlarınsa soğumuş olduğuna dair kanıtlar arıyor. Percy'nin üzerinde de taşıdığı bilim ekipmanı Mastcam Z tarafından alınan görüntüler, temas bölgesinin açık tonlu, pürüzsüz kayaların yanı sıra ilgi çekici koyu renkli molozlu kayalarla da dolu olduğunu ortaya koyuyor. Her iki kaya türünün de incelenmesi oldukça zorlu görünüyor. Şayet bu zorluklar aşılırsa Mars'ın en eski tarihini daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Araştırmacılara göre olivin açısından zengin kayaçların daha eski, kil bakımından zengin kayaçlarınsa daha genç bir dönemi temsil etmesi bu temas bölgesini ilginç hale getiriyor. Burada cereyan eden hadiseleri çözebilirlerse Mars'taki erken yaşanabilir ortamları anlamak daha da kolay olacaktır. Gezgin aracın batı limanına ulaşırken kat ettiği yolda çok farklı taşlara rastladığını görmüştük. Bunlardan en ilginci ise kumdaki bu küçük küreler. Dünyamızda dere yataklarında suyun akıntısına kapılarak şekillenmiş çakıl taşlarına ne kadar da çok benziyorlar. Rüzgarlarla ya da magma gibi sıcak akıntılarla şekillenmiş olmaları pek mümkün görünmüyor. Bu da bölgenin bir zamanlar akarsu göl sistemi olduğunu doğruluyor. Mars'ta bir gezicinin tekerleklerinin altındaki toprakta neredeyse mükemmel şekilde oluşmuş küreler tespit etmesi yaygın bir durum değil. Bundan neredeyse 20 yıl önce Opportunity gezicisinin iniş alanının yakınında hematitten yani demirden oluşan ve adına yaban mersini denilen bu küreleri keşfetmişti. Daha yakın bir zamandaysa Perseverance gezicisi benzer şekilde ana kayaya gömülü yüzlerce minik kürelerden oluşmuş yığınlarla karşılaşmıştı. Bundan birkaç hafta önce neredeyse aynı yapıya sahip kaya yığını bulmuştu ki ben diğer videolarda paylaşmıştım. Bu kürelerse bazaltik bir bileşime sahip ve muhtemelen bir meteorit çarpması veya volkanik patlama sırasında oluşmuştu. Bir meteorit Mars yüzeyine çarptığında kayayı eritebilir ve erimiş damlacıkları havaya püskürtebilir. Bu damlacıklar daha sonra hızla soğuyarak küreciklere dönüşebilir ve çevreye yağmur gibi yağabilir. Alternatif olarak kürecikler bir volkanik patlama sırasında erimiş lavlardan oluşmuş da olabilir. Perseverance bilim ekibi bu yeni verilerle bu küreciklerin nereden geldiğine dair cevaplar aramaya devam ediyor. Eğer eski bir çarpma sırasında oluşmuşlarsa bize meteoritin bileşimi ve Mars'ın erken tarihinde çarpma kraterlerinin önemi hakkında bilgi verebilirler. Eğer bir volkanik patlama sırasında oluşmuşlarsa Jezero krateri çevresindeki bölgedeki geçmiş volkanizma hakkında ipuçları verebilirler. Her iki durumda da bu kürecikler Mars tarihindeki enerjik ve dinamik bir dönemin kalıntısı. Evet, Perseverance son 1,5 aydır kil içeren kayalar aramak için Krokodillen adı verilen bu platoyu araştırıyor. Bu kayaların Mars'ın sulak geçmişine dair ipuçları barındırabileceğinden bahsedilmiş ve Perseverance numune almak için uygun bir hedef bulmak amacıyla birden fazla potansiyel lokasyon arasında adeta mekik dokuyor diyebiliriz. Öyle ki Perseverance bu mesaisinde yaklaşık 412 metre yol kat etti tek bir sürüşte. Bu başka bir gezegende bir robotik araç tarafından kat edilen en uzun mesafeydi. Perseverance birkaç farklı hedefte kil içeren kayaları aşındırıp numune almaya çalıştı ancak bu kayaların oldukça kırılgan olduğu ve Numune alınmasının çok da zor olduğu ortaya çıktı. Buna rağmen Azim'in örnek aldığına da şahit olduk. Mars'ın zorlu koşullarında bilim çalışması yapmak hiç kolay değil. Tonluk bir aracı engebeli bir arazide sürmek, matkabıyla kayalarda delik açmak ve örneklemek inanılmaz bir olay ve bu şu an yaşanıyor. Siz bu videoyu izlerken bile Mars'taki araçlar teker döndürmeye ve Marslı kayaları rahatsız etmeye devam ediyor. Şimdi Jezero'dan yaklaşık 3700 kilometre uzağa Gale kraterine gidiyoruz. Burada emektar gezgin aracımız Curiosity var. 5 gün önce 4 Ağustos 2025 günü Curiosity, Mars'a başarılı inişinin 14. yıl dönümünü kutladı. Geride kalan 13 yılda gezici araç Mars'ta 35 kilometreden fazla yol gitti. İlk indiği krater tabanından 5 kilometre yüksekliğindeki Sharp Dağı'na tırmanışında macera dolu bir serüven yazdı. Kızıl gezegenden dünyaya on binlerce görüntü aktardı. Zorlu arazi şartları onu bir hayli yıprattı. İşte tekerleklerinden birinin son hali bu. Birkaç gün önce dönüp tekerleklerini kontrol ettiğinde bu acı manzarayla karşılaştı. Tekerleklerinin ilk kırılıp dökülüşü değil. Son 3 yıldır tekerlekler kırılıp dökülüyor. Bazıları gittikçe kullanılamaz hale geldi. Bunun için ilave tedbirler düşünülüyor ama durum Curiosity'nin emekliliğe ayrılmasıyla da sonuçlanabilir. Açıkçası bilim ekibi bu durumu şimdilik sorun etmiyor. Çünkü aracın bulunduğu coğrafyada ilgi çekici şeyler var. Curiosity, Mars'ın yeraltının bir zamanlar yaşam için uygun bir ortam sağlayıp sağlayamadığını ortaya çıkarabilecek özelliklere sahip gizemli kutu biçimli kayalarla dolu bir bölgeye ulaştı ve bu gizemli kayaların birinden örnek aldı. Bugünse robotik kolu ve direğindeki cihazları kullanarak bu damarların geometrisini ve yapısını inceleyecek ve onlar hakkında daha fazla bilgi edinecek. İnsanlık olarak en başından beri Mars'ın başına gelenleri çok merak ediyoruz. İşte bu nedenle adı merak konulan Curiosity ile bu merakımızı gidermeye çalışıyoruz. Bu süreç kolay olmayacağı için azimli olmalıyız. O nedenle adı azim konulan Perseverance ile de bu süreci yürütmeye çalışıyoruz. Kızıl gezegeni tanıma ve araştırma macerası hız kesmeden sürüyor. Haftaya Mars'tan yeni görüntüler ve yeni haberlerle buluşmak üzere. Hoşçakalın.